Ceza sahasına girdi, bekledi arkadaşlarını. Gomez çevirdi. Şut ve gol! Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Off golü buluyor Trabzonspor. Çevirdi içeriye, Leite sekti. Şut ve gol! Yine attı ama bayrak bir kez daha hava. Offside. Yardımcı hakem bir kez daha kaldı. Fernando. Bak. İşte az önce Hüseyin'e baskı. Vitor Hugo. Bakasetas. Planı. Offside Trezeguet. İlk an içeriye ters vuruş direkten döndü. Naci dokundu. Gol attı diyor Naci. doksan artı beş. Naci Ünüvar. Spor Toto süperdi. Gomez çevirdi. Floranus'un ters vuruşu direkten döndü. Naci'nin golü. Antalyaspor beraberlik golünü ararken Trabzonspor